Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim fırında levrek. Balıklarınızın pullarını alın ve temizleyin. Sosu için çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı kullanıyorum. iki diş sarımsak rendeledim. Çok az karabiber, bir tatlı kaşığı kekik, kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığı tuz ve birkaç damla da limon suyu kullanıyorum. İyice karıştıralım. Sosum bu kadar benim. Bu sosla harika oluyor levrekleriniz. Tepsinin tavanına zeytinyağı döküyorum ve dağıtıyorum. Ve levreklerimi tepsime diziyorum. Ben üç adet levrek kullanıyorum bu tarifimde. Harika bir tariftir bu sosla. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Sosumuzu balıkların her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Hem üzerine hem arkasına ve içerisine. Balıklarınızı iyi bir şekilde yıkayın ve üzerindeki pulları mutlaka alın. İsterseniz siz veya balıkçı da balıklarınızı temizletebilirsiniz. Sosu fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum. Eğer sizin sevdiğiniz bir baharat varsa ilave edebilirsiniz ama bu şekilde çok lezzetli oluyor. Sos miktarı kararındadır. İsterseniz levreğin kuyruk kısmını, baş kısmını alabilirsiniz. Ben almadım. Sadece solungaçlarını aldım. Üzerine bu şekilde bıçak yardımıyla çizikler atalım ki sosu içerisine çeksin ve iyi bir şekilde levreklerimiz pişsin. Ben arasına soğan halkalı yerleştiriyorum ama tam halka yerleştirmiyorum. Birkaç tane halkasını çıkardım içerisinden. Ve iki üç dilim de her bir balığa limon dilimi yerleştiriyorum. İsterseniz siz soğanı daha büyük veya daha çok da kullanabilirsiniz. Ben tepsinin boş kısımlarına da sebze hazırlıyorum. Burada üç adet patatesim var. bir adet soğandan artan, bir adet kapya biber, çeyrek çay bardağı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Tuz, kekik, pul biber ve çok az da karabiber ilave ediyorum. Sevdiğiniz diğer baharatı da kullanabilirsiniz. Karıştıralım bütün sebzeleri ve tepsinin boş kalan kısımlarına bu şekilde yerleştirelim. Balığımın üzerini limon dilimleriyle süslüyorum. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında balıklarım pişene ve patateslerim yumuşayana kadar pişirmeye gönderiyorum. Gördüğünüz gibi fırından çıktı. Çok güzel gözüküyor. Ve balığım yumuşacık oldu. Mutlaka sizler de levreğinizi bu tarifle hazırlamalısınız. Lokum gibi oldu balığımız. Patatesler de aynı şekilde pişti. Böyle tariflerin devamı için Mutfağa Dair kanalıma abone olmayı, bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.